Hakaret etmeye başladılar. İşte sizinle mi uğraşacağız, çıkın şuradan, şöyle böyle, bu tarz kelimeler.
Kozmetik indiriminde sinir krizi geçiren şahıs açıklama yaptı.
Ben yine hiçbir şey demiyorum. Yani arkamda da o kadar kişi var. Niye tek başıma atılayım? Sonrasında neyse biz bir şekilde içeri girdik. Bir baktım kasadaki kız, işte o tartıştığım kız bana böyle yaptı. Gerizekalısın, laftan anlamıyor musun yaptı, bana bağırdı. Ben de döndüm dedim sen kime gerizekalı diyorsun? Yani. Sonra bana e, bu elinde ürünler vardı. Ürünleri fırlattı. Üstüne böyle bir indirim yazan karton şeyi var ya. Tuttu onu fırlattı. Birincisi sen orada senin ne haddine sen bana gerizekalı diyebiliyorsun. Yani bu cesaret nereden geliyor? İkincisi ben orada bir müşteriyim. Biz ikimiz de müşteri değiliz. İki kişi kavga etse dışarı alırsınız. Ee, bizi ilgilendirmiyor dersiniz. Sen orada bir çalışansın. Seninle orada tartışmam, bir kavga etmem gratis adına yapılmış bir şeydir. Yani Ayşe, Fatma, Mehmet diyerek ben orada seninle kavga etmiyorum. Sosyal medyaya da düştüğünde orada gratis çalışanıyla müşteri diye geçiyor.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.